Geldiniz. Bugün annemle e, otelden kaçacağım.
Merhabalar.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şurada bir tane para var. Alalım.
Anneciğim ben seni takip ediyorum.
Beleş.
Sen,
Bilet mi para mı neyse artık.
ben anlamıyorum.
Yöne, e, yönet, bir, yönetici otelde bizi yapıl e, çıldırmış şey. Tabii biz buradan gidemiyoruz.
Yönetici yapıldı.
Biz nereden gideceğiz?
Bizi yapıldı ve kullandı. Yani ne demek istiyor burada anneciğim?
Bilmiyorum. Onun, onunla alakalı bir şey yok. E biz ne yapacağız? Şu kapıdan geçelim bakalım.
E aldım ben bunu. Niye olmuyor?
Ha, burada düğme var anne.
Neredesin?
Kapıdan geç. Bak burada düğme var bir tane.
Geçtim. Buna mı basacağız?
Evet bak. Aa, havalandırma kırıldı.
Ne oldu?
Ben nasıl çıkacağım oraya?
Buraya da mı basalım?
Bana ne oluyor? Dan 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 dan.
Çıktım.
Ya havalandırma kapandı geri.
Aha, yer açıldı.
Ben açtım ben.
Ha, ben tuvalet
Ya ben niye çıkamıyorum buradan?
klozete oturdum.
Hı?
Hadi. Hadi.
Kapandı geri ya. Ne gıcık bir şey bu. Biz buradan niye çıkamıyoruz? Buradan çık. Ha? Çıktım ben.
Ben nasıl çıkacağım anne?
O, orada bir tane kırmızı düğme var ya, ona bas.
Kırmızı düğme. Tamam.
Bassana ona.
Olmuyor.
E bassana. Basacağım bir tek.
Ha, şimdi oldu.
Kırmızı taşa bassana, ne gel şimdi. Şurada sadece he.
Ha, biz de zıplıyorduk. Demek sadece tırmanmam yeterliymiş.
Şimdi burada şey var. Labirent. Tabii ki iki dakikada bulduk.
Hop.
Ee, bunu okumaya gerek yok bence.
Evet, ne yapıyoruz?
Biletleri alalım. Şu kırmızılara değmeyeceğiz.
Ay, ben nasıl dokundum oraya?
Değmeyeceğiz dedim, sen değdin. Şu <clears throat> tamam. Aha.
O zaman dikkatli bir şekilde geçelim.
Burada hem lazerler var hem de bizi görecek şeyler var. Ona dokununca bir şey olmamış. Lazer. Aa.
Lazere dokundum, bir şey olmuyor mu anneciğim?
Lazere dokundun mu ölüyorsun ama orada beyaz şeylere dokunma, yoksa ölürsün.
Aa, neden takla açtığımızı şimdi anladım ben. Ay, ben bunu nasıl geçeceğim?
Anne ben seni bekleyeyim mi?
Sen ilerleyebiliyorsan ilerle istiyorsan.
Ben burada çok zor bir bölüm var.
Çünkü ben burada...
Aslında o kadar da zor değilmiş.
Anneciğim ben burada ölüp duracağım herhalde.
Öyle buraya gelelim.
Geçemiyorum.
Buraya geçelim. Ana adam düştü lan aşağı. Şuraya gidelim. Buraya gidelim. Buraya zıplayalım.
Geçtim.
Şuraya zıplayalım. Buraya zıplayalım.
Şimdi
Bir de buraya zıplayalım. Buraya zıplayalım. Ah.
geliyorum yavaş yavaş anneciğim.
Tabii şeker, şeker bilet mi de bu?
Ben senin kadar usta değilim, düştüm. İmdat!
Düşüyor.
Gittim.
Şuradan gidelim şöyle. Buradan gidiyoruz. Buraya atlıyoruz.
Hayır, zor yerleri geçiyorum.
Checkpoint alıyoruz.
Basit yerlerde ölüyorum.
Buraya zıplıyoruz. Buraya zıplıyoruz. Sonra buraya gidiyoruz.
Anneciğim beni yalnız bırak.
Bu borunun saftı kaydı az önce. Ne oldu boruya ya?
Sen düşen sen misin orada?
Boru, boru bozuldu. Ne?
Biri düştü orada, sen miydin?
Ben düşmedim. Şimdi labirent... Evet. Keşke değ değecektim, değmedim. Aa, düştüm. Aa, biz buradaydık. Şimdi buraya geldik. Kafama niye düştün kardeşim ya?
Geçtim burasını.
Kafama düştü adam. Şuraya a e e e de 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 de.
Nefesimi tutuyorum.
Hı?
Whoop!
Uh.
Geçtim.
A, e, e.
Ay, yine düştüm. Ya hayır, olamaz ama.
Aa!
Aa, ben de bu taraftan.
Düştüm ha.
Anneciğim sen bayağı ilerledin herhalde. Unuttun beni.
Unutmadım da sen çok geridesin.
Ah, ben nasıl yukarı çıkayım?
Tamam.
Wow. E ben bu boruya nasıl zıplayacağım anneciğim?
Şöyle zıplayalım. Hangi boruya? Aa! Anne borunu başlarım şimdi. Düştün aşağı.
Şimdi ne yapmam gerekiyor burada?
Bilmiyorum.
Boruya mı gitmeliyim?
Oraya gitmeyeceğim. Diğer arkaya gideceğim, arkaya. Ya ben lan niye tıklıyorum ben?
Ha.
Ya, beni konuşturdun bak yine düştüm ha.
Anneciğim benim suçum yok burada.
Geçe lazer var. Tamam. <clears throat> Şuraya atlayalım. Şöyle burada lazer var.
Şu an ne yaptığımı bilmiyorum.
Ya ben nasıl...
Ay, yine düştüm ya.
Şimdi mi böyle öylesi tut?
Bu nasıl bir yer böyle?
Otel çılgın.
Çıldıracağım ya.
Çılgın otel.
Ay dönüp duruyorum ben.
Böyle buraya zıplıyorum.
Niye böyle karakterim zıplarken takla açtı. Geçtim.
Aa, burada ee, evet. Keşke otelin ortası, dağının ortasına e, otel kurmasaydık. Ve öldüm.
Ben niye alamadım ya? Bir şey oluyor mu şunları almadığımız zaman?
Zıpla zıpla. Bak öleceğim. Çok şu an hassas noktadayım bu arada. Hatta geçtim. Şöyle gidelim gidelim.
Hop patladı. Ne oluyor?
Ee, asansörden gitmeli miyim yoksa buradan gitmeliyim?
Anneciğim ben buradan nasıl geçeceğim?
Ee, bence buradan gitmeliyim. Ha doğru. Asansörden gitsek ölecekmişiz demek ki.
Aa,
Gidelim.
sürekli düşüyorum ben.
Anne sen çok yavaşsın galiba.
Ya şimdi ben bir lazerli bir yerdeyim.
Öldüm.
Koş tamam.
Lazerli bir yerdeyim sürekli.
Koş tamam. Evet.
Bu mavi şeyler almak zorunda mıyız?
Almak zorunda değilsin.
Bu kapıdan giremiyor muyum?
Checkpoint alalım.
Ben nasıl zıplıyorum?
Burada havlular var. Keşke kaçmasaydık bari, şurada bir yüzseydik.
Bu kapılar niye kapalı, geçemiyorum?
Bilmiyorum. Aa, burada kola şeyi var. Ee, bu gelecek bir tane dokunsak.
İnanmıyorum ya. Çok da güzel geçmiştim.
Tıklasak. Aha geldi. Alabilir miyim? Hayır. Sadece düş. Ee, burada kırmızı düğme var. Burada bir tane para varmış. Dur şu parayı alalım.
Ağlamak istiyorum.
E, burada bir tane düğme var.
Niye zıplamadı benim karakterim?
Bilmiyorum. Burada bir tane düğme var. Bu düğme ne yapacağız? Aa, şurada bir delik var.
Anneciğim bana yardım edemiyor musun?
Ben nasıl geleyim oraya? Aa, öldüm. Boğularak öldüm. E burayı nasıl açacağız? Nasıl açacağım ben burayı? Şuradan mı açacağım? Şu parayı alalım.
Ben nasıl zıplayacağım buraya?
Şurayı mı açacağız?
Çok uzak.
A, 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 a. Hayır. E tutulmuştum ben oraya.
Düşüyorum bir tanem.
Nasıl öldüm?
Hem çok bana şey geldi bu parkur. Zorlanıyorum.
Ne yapabilirim?
Yardım edebilirsin mesela.
Ben oraya nasıl gelip yardım edebilirim? Ben gidemiyorum ki. Ne yapacağım? Ne yapacağım hiçbir bilmiyorum.
Yanlış kapıya zıpladım. Yanlış yöne zıpladım.
Ne yapayım ben burada? Bir düğme mi var?
Aa, ağlamak istiyorum ya.
Düğme mi var burada?
Başka parkur yok mu?
Niye? Bakın açılmıyor yok. Bu da açılmıyor. E burayı nasıl açacağım ben? Kesin şu havuzdan gideceğiz. Çünkü orada bir delik var ama nasıl gideceğiz işte.
Sen beni unuttun anneciğim.
Ben de gidemiyorum ki zaten. Şu düğmeye bassak. Aa, Aa bastım. Let's go. Sonunda buldum burayı. Aa, uh. Aa, burası. Otelin aşağısında olması gereken değil ama otelin aşağısı. Şuraya zıplayalım.
Gerçekten zorlanıyorum ha.
Buraya zıplayalım. Otelin aşağısında niye zehir var?
Sen unuttun anneciğim beni burada.
Ne yapayım? Gel, gelseydin hızlı.
Nereden gidiyorum şimdi?
Nereye gittin ki sen?
Bilmiyorum. Düşüyorum. Asansörün içine düştüm.
Asansörden gitmeyeceğim. Kapıdan gideceğim.
Öyle mi?
Evet.
Aa, şimdi geri mi yapmalıyım parkuru?
Galiba. Checkpoint alsaydın.
Aldım.
Aa, düşüyordum bu arada. Ha. Şöyle Ben ne kadar büyük. Ben kaç yılından beri parkur yapıyorum?
Hadi. Hadi.
Zıpla, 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 zıpla.
Hadi. Hadi. Şimdi. E kapılar kapalı.
Tamam.
Neresi burası?
Şuraya gidelim. Lazer alsak mıydık?
Yukarı mı gitmem lazım?
Hiçbir fikrim yok. Aa, ben ölüyorum.
Neresi burası? Aa, buharlardan üstüme geldiği zaman ölüyormuş muyum?
Ne oldu? Evet. Ne sandım? Ya ben niye geçemiyorum burayı?
Geç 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 geç.
Ölüp ölüp duruyorum ya.
Geç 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 geç. Ben de öylesine geçiyordum ama ölmemiştim az önce.
Zıpla, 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 zıpla.
Sen beni bıraktın gittin.
Ne yapabilirim?
Ay.
Ben de ölüp ölüp duruyorum ya. Delireceğim artık.
Ay çıldıracağım, çıldıracağım şimdi ya.
Bak. Benim karakterim niye zıplamıyor?
Beni bıraktın gittin.
Ee, ne yapabilirim? Tamam. Aa, zıplayalım.
Çok basit bir şeyden ölüyorum. Zoru geçemiyorum. Böyle bir şey var mı ya? Ne? Ben nasıl öldüm orada?
Ha?
Kapıya demire dokundum. Öldüm. Kapıdan geçmek isterken.
Bilmiyorum.
Nasıl oldu anneciğim o?
Ee, kapıdan denize atlamayacaksın direkt. Orada bir tane düğme var ya, o düğmeye basacaksın, sonra o denizdeki su çekiliyor. Oradan gideceksin. Ee,
Hayır, kapıdan geçmek istedim. Ben anlamadım. Bu saçma.
ee, ben alevli bir yere geldim. Yanıyor burası.
E, tamam. Böyle geçtik işte.
Evet. Kesinlikle alev suyunda yüzen biriyim.
Ben şu an havuz, havuzdayım. Uzanmış en son anneciğim.
Oho, ben oraya geçtim bile.
Oo, bir güneşleneyim biraz. Çok güzelmiş burası.
Şimdi güneşlenmeyi bırak. Parkur yapıyoruz biz şu an.
Nereye gitmem lazım? Şu kapıya mı?
Hayır, orada düğme var ya. Düğmeye basacaksın. Su çekilecek havuzdaki. Oradan gideceksin sonra.
Düğmeye basıyorum olmuyor.
Bir, birkaç kere bas. Olur. Şöyle buraya zıplayalım. Buradan gidelim. Zıplayalım.
Basıyorum olmuyor.
Gidelim. Zıplayalım. Buraya gidelim. Buraya zıplayalım. Buraya gidelim.
Aa, su gitti.
Zıplayalım. Buraya gidelim. Zıplayalım. Buraya gidelim.
Şimdi
Zıplayalım. Buraya gidelim. Zıplayalım. Bu ne?
düşüyorum. Burası neresi?
Düşüyor mu? Yok, düşmüyor. Buraya gidelim, zıplayalım.
Burası neresi?
Buraya gidelim, zıplayalım. Şöyle şu. Öleyim daha iyi. Ölsem nereden doğacağım ki şimdi?
Aa, kırmızı çizgilerin üzerine dokunmamam mı lazım?
Evet.
Evet, yine öldük.
Hop.
Bu parkur bir, bir yılda bitmez. Şöyle, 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 şöyle. Ş- Ya ben niye zıplayamıyorum?
Ben gerçekten acemiyim
Oradan sonra zıplayamıyorum ben.
Yapamıyorum ben. Çok acemiyim.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Ay bu niye kımıldıyor? Böyle bu e, kahverenginin üzerine geldi mi hızlı hızlı geçmem lazım o zaman.
<laughs> Merhaba.
Ağlamak istiyorum. Aa! Ben geçemem buradan.
Şöyle, şöyle, şöyle. Ne olur ölmeyeyim yeter. Bir geçeyim artık.
Hadi. Ay geçmiştim ya.
Ben niye zıplayamıyorum?
Ağlamak istiyorum. Sen zıplayamıyorsan ben hiç zıplayamıyorum anneciğim ya. Hadi.
Aa, tırmanıyoruz. Tırman, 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 tırman. Nereye gittim ben ya?
Delireceğim anneciğim. Niye oynuyor bu?
Buraya gidiyorum. O nasıl çıkaydı? Bu var.
Aşkım bana yardımcı olur musun burada?
Ben nasıl yardımcı olayım sana?
Benim şeyimi alıp oynayabilirsin mesela.
Olmaz. Ben kendim oynayamıyorum da. Şöyle, şöyle.
Hadi. Hadi karakter.
Sonuncu da yine öldüm.
Ama sola gidemiyorum ben. Hep ikinciyi başarıyorum. Sola gidemiyorum.
Ben ne yapabilirim?
Mendil ver mesela. Ağlıyorum şu an.
<laughs> Öyle. Bu da son. Tamam.
Ah! Başardım. Bunlar da mı oynuyor?
Ya ben niye çıkamıyorum buradan? Animasyonum olduğu için mi ben çıkamıyorum?
İnanmıyorum ya.
Ben merdivenden çıkamıyorum.
Böyle basit bir şey.
Evet, videomuz buraya kadar. Tabii videomuz buraya kadar değil, şaka.
Tekrar onu yapacaksam ben delirmek üzereyim.
Ya. Ben niye çıkamıyorum buradan?
Düştüm
<laughs> Ben çıkamıyorum buraya.
derinliklere.
Heh, bak.
Hadi.
Ya. Ya çıkayım artık be.
Karakterim zıplamadı.
Bu neymiş? Bu nasıl bir merdiven? Benim anam animasyonum olduğu için çıkamıyorum. Ya burada maymun ettinin benim merdiven. Ya bir gideyim artık. Bu neymiş? Ne merdivenmiş be? Çıkayım artık.
İnanmıyorum anneciğim. Son şeyde düştüm yine.
Bu merdiven animasyon olan... Ay ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Ya ben niye çıkamıyorum?
Ben ters yöne gidiyormuşum az önce.
Bir daha bir daha yap. Ben niye çıkamıyorum buradan? Oyunun sonu burası? Yo. Kapı var orada.
Yok anneciğim, ben buraya geçemeyeceğim.
Ben merdivenden çıkamıyorum. Alayalım. Şimdi mi geldi bu başıma gele gele?
Hayır, çok basit şeyleri yapamıyorum. Zor olanları yapabiliyorum. Ben de bunu...
Sen onu yapamıyorsun da ben merdivenden çıkamıyorum. Ya ben niye merdivenden çıkamıyorum? <laughs> Ya ben ne yapayım burada ya? Merdivenden çıkamıyorum ki ben. Çıkamıyorum merdivenden.
Yapamıyorum. Yapamıyorum. Maalesef yapamıyorum.
Merdivenden çıkamıyorum. Bir yıl, bir yıl sürecek ben bu merdivenden çıkmam ya. <laughs> Ben niye çıkamıyorum buradan? Bak atlarım ha.
Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Mendilim bitti. Lütfen biraz daha mendil verir misin?
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Merdivenden çıkamıyorum ben. Bay bay.